Ekin, ekin. Kalk, ekin, kalk. Kalk, ekin, kalk. İ, ki, kilo, na, ne, al. İki kilo nane al. An, ne, ne, na, ne, i, le, ke, kik, al. Annene nane ile kekik al. İki kilo kekik al. İki kilo kekik al. Koli, koli, kek al. Koli, koli, kek al. Evet çocuklar, şimdi benim işaretlediğim yerleri siz okuyorsunuz.
Şimdi beraber okuyalım. Ekin, kalk, ekin, kalk. İki, kilo, nane, al. Anne, ne, nane, ile, kekik, al. İki, kilo, kekik, al. Koli, koli, kek, al.